Ben Berna Kılınç, İnanır Grup'la on bir yılı aşkın süredir çalışıyoruz. Kendisinin Türkiye'ye getirmiş olduğu çok fazla cihazlar var. Merkezimizde Hipoksi var, A P G Allianz var. Babor'la uzun yıllardır çalışıyoruz, Talgo ile çalışıyoruz. Gelen bütün ürünlerden ve kullandığımız bütün cihazlardan çok memnunuz. Müşterilerimiz çok memnun, geri bildirimler çok iyi. İnanır'la çalışmanızı şiddetle tavsiye ederiz. İnanır Grup'tan aldığımız bütün ürünlerin ve cihazların eğitimlerini öncelikle alıyoruz ve bütün merkezimizde çalışan uzmanlarımıza da bu konuda teknik destek olsun, eğitim desteği olsun sağlanıyor. Bütün cihazların eğitimleri alındıktan sonra onların bir sertifikasyon süreci oluyor ve gerçekten başarılı olan insanların kullanımına önem gösteriyorlar. Bunun dışında ürünler anlamında söylemem gerekirse kendim on iki yıldır Babor uzmanıyım. Ve her dönem eğitimler yenileniyor, işte yeni ürünler geliyor ve bunlarla alakalı eğitimler tazeleniyor. Eğitim donanım anlamında çok kıymet veriyorlar ve biz de bu eğitimleri alıp danışanlarımıza çok daha kıymetli ve çok daha güzel, doğru bilgilendirmelerle güzel hizmetler veriyoruz. İnanır Grup'la uzun yıllardır çalışıyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Danışanlarımız da bundan çok memnun, bizler de çok memnunuz. Eğitim desteği olsun, teknik destek olsun, çözüm odaklı olması, çözüm ortağı noktasında güzel işbirlikleri sağladık. Mutluyuz.